Oy! Selam arkadaşlar, ben Emir Erdem Özkök. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar klan maçları serimize devam ediyoruz. Karşı takım sağ olsun beklediler bizi. Webcam ayarlıyordum. Sabahtan beri telefon kapandı vesaire. Neyse karşı takım bekledi. Karşı takım klan ismi neydi bu arada? Monster mı? Monster Esports herhalde değil mi?
Monster ESC.
Monster ESC, okey. Evet, kendilerine teşekkür ediyoruz. Seri halinde yapacağız. Umarım çıkmazlarsa 30 dakika boyunca. Bakalım. Hadi gazamız mübarek olsun. Herkes yerlerini biliyor abi. Seri bir şekilde geçsin yerlerinizi.
Herkese başarılar.
Başarılar başarılar. Hadi bakalım. Evet. Mıstık. Mıstık B'desin sen. Bir tane short başı var. Canı yok. Short geçti bir. İki short geçti. İki short geçti.
Çok iyi.
Short 1 var. Bakıyor.
Bir tane daha short var. Öldü.
Merdiven altı. Helal.
Bu kadar. Nice. Aynı
Helal.
Helal be.
şekil.
Helal.
Mıstık B'ye geçiyorsun sen. Uzun sen de Buğra. Fazla açılmıyorsun.
Tamam abi, ben traktör önündeyim zaten.
Tamam. Mıstık bizi duymuyor galiba. Mıstık bizi duymuyor. Neyse.
Buradayım. Ben mid'i de mid sende değil mi abi?
Okey Mıstık. Evet ben middeyim.
B B B.
Mıstık senin de B'ye acilen dönmen lazım.
B dedim abi ya.
B'ye döndüm ben.
Dönene kadar.
Hepsi B, hepsi B.
Mıstık senin de B'ye geçmen lazımdı. Pencere vardı bir tane de. Ah be.
Hadi be, gördüm.
Olsun.
Okey okey.
Yok, helal.
Penceredeki oraya geçmiş demek ki. Sorry. En son oradaydı ama. Mıstık B'ye geç. Tamam okey. No problem. No problem. No problem. Güzel. Hadi bakalım. Nice. Karşı takım sağlam oynuyor. Eşit bir oyun. Ama benim Çeytak konuşuyor birazcık. Evet. Short başı vardı, öldü. Bir tane daha midde var.
Aga kısa girdi.
Kısayı bir tane buradan girdiler.
İki kısa, iki kısa, iki kısa girdi.
Göremedim. B dönün siz çabuk.
Uzun abi.
City var.
Olsun. Çapraz ateş alır olsun.
Çok güzel. Çok güzel.
Helal.
Mıstık sen uzuna gideceksin büyük ihtimal, aynen. Lastik var. Bir tane lastik öldü, çok güzel.
Sarıda.
Tam plantte. Şu an plantte.
Helal helal.
Çok güzel.
Helal.
Yetişebilir misin? Kitin var mı? Kiti var değil mi?
Helal be. Var var. Ama yetişemedim.
Yok.
Helal olsun.
Yetiş.
Olsun.
Kiti yok ya, olsa yetişirdi. Tamam tamam, sağlamdık sağlamdık. Sağlam tutun. Sağlam tutun. Bak short sen açılma, ben sana infonu göremedim. Şeyden geçtiler, bidondan geçtiler. Sen fokus oyna, anladın mı? Sen beni bekledin de ben göremediğim için sıkıntı. Adamlar midden geliyorlar. Şeyden geliyor. Short başına bakıyorum ya ben.
B.
Bir tane mid var. Bir tane mid var. Çok güzel. Bir tane daha mid geliyor. Şu an pozisyonunuz çok iyi. Alt tünel var.
Of ya. Alt tünel. Helal.
Çok güzel. A'ya kuruyor.
A kuruyor.
A'ya kuruyor, hep beraber dönün.
Help me, help me, help me, help me.
Tam plantte. Yavaş oynayın. Hep beraber kontrollü girin. Çok güzel, nice.
Helal. Helal.
Ölmeden oynayalım ki şey olsun.
Bravo.
Adamlar sağlam.
Bitti, helal kardeş.
Abi yarın saat videoyu 5'te atacaksın değil mi?
Evet, 5'te açacağım. Yarın saat 17.00. Daha atarım büyük ihtimal.
Ben A gidiyordum doğru.
Tamam.
B, B, B.
B'ye dönün abi A'dakiler.
Tamam abi dönüyorum ben.
Girdiler mi kanka?
Hı hı.
Yapacak bir şey yok. Rushlamaz diye bekledim de rushladım.
Söyle.
Çok iyi be. Aynen, üst tünelde var. Infonu aldı senin. Çok iyisin.
Çok güzel.
Çok iyi, yetişebilir misin?
Helal.
GG.
Kitin var senin.
Bizde. Bizde.
Lan cici diyesin bir de beni aklına alıyorsun. Adamsın sen. Bak böyle nice.
<laughs> Aga az şaka yapalım değil mi ya?
Güzel.
Az da şaka olsun.
Helal.
Güzel güzel, helal. Aklımı aldın, kalbim duruyor düşürdü. O kadar vurdun vurdun.
<laughs> Oğlum ben de sıkacaktım altına.
<laughs>
Kalbime iniyordu var ya üstüne aşağı.
Benim de kalbime iniyordu. Çok güzel. Adamlar çıktı. Niye çıktı?
Aa bu girdi.
Yok abi pingi var bu yüzden.
Bir tane
Pit atladı abi. Pit atladı. Pit bende.
Oo, hayır ne öyle?
Bir tane short var, gelebilir, dikkat edin.
Abi uzun iki kişi. Bir kişiyi öldürdüm.
Helal kura, helal.
Short canı yok. Short'un canı yok.
Uzun iki kişi. B'ye doğru gidiyorlar.
Şeytan mermisi bitti ilk defa. Ben böyle bir şey göremedim.
Helal be.
Çok güzel.
Helal be, helal.
Eyvallah. Ben short'u bekledim girmesini de çok güzel organize girdin. Güzel.
Uzun var aga.
Aga sen niye şeye gidiyorsun uzun?
Çok güzel.
Şurada kalsana.
Buradayım kanka, sıkıntı yapma. Uzundan ama uzuna iki bomba geldi.
Bir tanesi short gelebilir.
Abi uzun.
Smoke attılar. Short bir tane var.
Oo, uzun beyler uzun.
Short iki tane var.
Oo, shit.
Short'a dikkat et Nexus. Sana dedim.
Pit var.
O usta girdi sağ
İki kere dedim.
Üstte de var.
Short'u kim tutuyordu abi?
Metin Nexus tutuyordu.
Nexus bırakmaman lazım short'u. Ben sana...
Duymadım aga, duymadım. Uzuna odaklandım biraz.
Kuruyor.
Tamam.
Artık kapı tarafı var.
Hadi be.
Önünde. Önünde.
Tamam aga, M4 geçiyorum. SNF ile iyi oynayamıyorum.
Bak ben diyorum ki long'u tutuyorsun amenna ama short'tan geliyor dedim zaman arkanı kollaman lazım, anladın? Senin için sıkıntı. Arkadan vurdu seni, sıkıntı yok. <clears throat>
Short bende.
Short'u sen nefes aldırmaman lazım. Ben sana infonu verdim zaten.
Tamamdır aga, o bende.
Tamam. Bir tane short başında var.
Ne oluyor lan?
Bir tane short geçti sanki. Bir tanesini vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tanesi midde. İki mid oldu. Birisi alt tünel. Dikkat et, alt tünel.
Birisi mid, birisi mid'de şu an.
Alt tünel. Alt tünel geçti önünden kanka.
Hadi be.
Çok güzel. Birisi alt şeyde, üst tünelde, üst tünelde. B'ye girebilir. B'ye girdi kanka.
O da
Unix'tir. B'ye girdi. Tamam. Şu an üst tünelde. Tam orada aynen.
Oha.
Yapma be. Siz birbirinize bakarak oynasaydınız olacaktı da neyse, no problem. <clears throat> İkiniz aynı anda girseydiniz öldürürdünüz. Neyse, aynı şekilde aynı şekilde, no problem ya. Yapacak bir şey yok. B'ye girmişti, o geri döndü sonradan da. Short'u smoke'ladılar, hiç göremiyorum bu sefer.
Kısa başı var. Girdi. Kısa girdi.
Tamam, dönelim seri. Bir tane CT vurdum. Tamam, sakin. Long var.
Long var.
Pit var mı?
Yok abi.
Gel gel smoke'tan. Short'un canı yok. Short'un canı yok. Öldü.
Abi altta sil. Altta geldi. Altta. Abi yanımda. Helal.
Helal helal be.
Çok güzel lan, benim de aklım çıktı şu an var ya bu oyun.
Helal bir
Nefes nefese kaldım <laughs> ya, yemin ediyorum. Güzel. Şimdi bak. Ne yapalım abi, siz söyleyin. Ben karışmıyorum bu sefer.
Uzun ben de uzun bakalım. Uzun.
Tamam, ben midden kesiyorum, infonuzu vereceğim, tamam mı?
Nereye gitti?
Tamam abi.
Mid kontrolü 2B geçti. Alt tünel yok.
Tamam.
Abi biri şeyde biri B'ye geçti.
Geri geçti.
B'ye doğru gitti şapkalı. Kel de nerede bilmiyorum.
Tamam, ben onu bilmiyorum da bir tane vurdum.
Ben kuruyorum abi.
Long'u şu pite kur, ben geliyorum pitten. Çok güzel, nice,
Helal.
Kel de öldü kel.
tamam, gerek.
O kel abi, ben ona kel ismini koydum.
Kel ismini mi? Ben böyle
Helal.
Aynen.
rakam olarak söylüyorum adamların ismini de, neyse, okey. Gene ben sayıyorum.
Erdem kısa giren var mı Erdem?
Kısayı göremiyorum. Bir tane B geçti. B'ye dönebiliriz. Smoke attılar, daha göremiyorum. Senin bomba attım önüne, rahat gir diye.
Helal. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dur aga dur, basma sen dur. Sakin.
Tamam, arka bende. Sen gir rahat rahat. Oy!
Helal, bıçak atacaktım da vazgeçtim.
Hayır, hayır. <laughs> Dur dur dur, çok güzel vurdum ben orada.
Kısa gelecek bence.
Tamam, CT bizde.
Uzun bende.
Kısa mı?
Kısa kısa.
Tamam. Kısaya dönün.
Aynen kısa.
Bakın abi.
Kısa.
Çok güzel.
Atlayabilir kısa.
Altta merdivende pusuyor.
Tamam.
Tamam bak o geldi. Sal bana. What?
Helal.
Oy kafama vurdum. Yok, body vurdum ya. Kafa vurdum zannettim. Güzel, eyvallah. Aynı şekil, aynı şekil. 7-4. Ben infoyu vereceğim de çok geç. Geri çekilin, beni bloklamayın. Geri kalıyorum.
Tamam abi.
Kardeş bak kötü mü?
Oğlum şu mikrofonu ağzına alma, sinirleniyorum ama.
Ayıp ediyor.
2B geçti. Kulağımı çınlatıyorsun bak. <laughs>
Ne oldu?
Çok güzel. 2B geçmişti en son.
Tamam aga.
B'ye dönüyoruz.
İstiyorsan oraya tut aga, ben kısadan basıyorum.
Biz midden doğru gidiyoruz B tünele.
Hadi be, kısa geliyor beyler. Kısa geliyor. Kısa atladı.
Ah be, havuz var. Çok güzel. B yok. B'ye kur hemen. B'ye kuruyor bizim adam bura.
Abi büyük gelmiş.
Mid geliyor.
Ana kapı geliyor, ana kapı. Helal olsun.
Olsun olsun, yapacak bir şey yok.
Güzel. Helal olsun.
Yok. Kalp yaptım.
Tövbe estağfurullah. Şimdi saydıracağım ya.
Bak adam bana güzel bir şey diyor belki. Bir şey olmaz, boşver. Ya küfür ediyorsa kendilerine. Ya küfür etmezler oğlum adamlar. Bir tane B geçti. B'ye dönebilirim istersen. Bir B gördüm, emin değilim ama bir B.
A plant var bir tane, bomba yedi. 2 A plant var.
Çok B'deki adamları zorluyorsunuz bence. Neyse.
A plantın canı az. Aga traktör arkası varmış be. Sağda.
Plant. Kel plant de.
Tamam, bir tane B var.
Canaz aga. Bura canaz alırsın helal.
Short girebilir miyim?
Bilmem.
Gir abi gir.
Buğra bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Organize gireceğiz. Çat, fotoğrafını çektim.
Helal.
Girebilirsin. Traktör arkası var mı? Yok.
İki var, iki city geliyor aga, city geliyor.
X de site. X de site.
Tamam, ben bombayı kuruyorum.
Kurs abi.
Uzun tarafına kuruyorum.
Kısa döndü biri.
Tamam. Kısaya baksana. Neyse tamam. Kısa da son adam.
Helal.
Fotoğrafını çektim. Tamam, güzel.
Helal abi.
Eyvallah.
Helal lan size Mike'ler.
<laughs> Adamsın adam. Güzel, nice. Hiç asistsiz oynuyorum ama benimki tek attığı için. Bak B0, B0, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön, B'ye dön. Çabuk B'ye dön.
Beyler full base
B1, bir kişi geçti. Bir kişi B. Bak 4 A'yı zorluyorsunuz. B boş diyorum. Bir tane B var. Dikkat edin. Bir tane B var. B'yi paramparça edin ikiniz. GS 2, üçünüz.
Tamam.
Bir tane mid var, vurdum.
Kur aga sen. Kur aga kur kur. Pardon havuz varmış.
Kur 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 kur.
Helal.
Eyvallah.
Kur açık. Buradan gelecek o. Kur sen kur aynen. Abi kafa sıktım nasıl ya 39 can var.
İkisi de B'de mi?
Tünel alt tünel.
Arkada arkada Bura solda. Solda arkanda arkanda solda.
Abi ya.
Tamam, ikisi de B'de mi? Smoke patlamadı lan yarım saat.
<laughs>
Öldüm. Yapmayın ya.
Volkan abi sıkıntı yok.
B'yi vurdunuz, sağlam tutsanız alacağız eli. Neyse sağlık olsun. 8-5 bak, şey yapmayalım fazla. Ben long geleceğini bilseydim short'a giderdim. Evet ben söyleyeceğim. Alt tünel geçen yok şu an. Evet.
A mı B mi giriyor?
B B B B girin. Göremedim. B hiç yok sanki.
He. Aynen abi. Dur bakalım. Tam kuruyorum ben.
Tamam.
Kur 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 kur. Ben bakıyorum.
Adamlar niye çıktı ya?
Olsun olsun aga alırız ya. Korktular herhalde.
Yok, düşmüştür büyük ihtimal. City'de o da vurdum.
Helal.
İşte o.
Helal be.
Oğlum ben kilitliyorum oyunu. Yani resmen ikiye bölüyorum oyunu. Adamları arkalıyorum, anladın mı?
Oğlum e-sporcuyuz lan biz e-sporcuyuz.
Hepinizi...
Biz böyle var ya turnuvalara katılırız lan.
Aga ayıptır, biri çıksın demiş. Birisi çıksın ya. Birisi de AFK kalsın mı? Ayıp olmasın. AFK kalsın. Ya da çıksın mı? Biri çıksın gençler.
Abi çıkmaya gerek yok. Kill boşuna gitmesin. AFK kalsın. Neyse.
AFK kalsın. Tamam, aynen öyle. Zaten biz vuruyoruz ki.
Kim AFK?
Ben AFK'yim, hadi siz vurun. Ben AFK'yim.
Tamamdır.
Adam beni vursun, ben bıçak oynayacağım. Onlar hem kill alır. Çok güzel, nice. Bitti.
Bitti.
Arkadaşlar yendik. Bakalım seri devam ederse oynayalım.